O yüzden burada ilk getirdiği, Şeyh Muhammed'in ilk getirdiği ayet Tövbe suresi yüz sekizinci ayet, Mescid-i Dırar'la alakalı ayet. Küçük bir kısmını almış. Biz ayetin tamamını ve içerisindeki muhtevasını inşallah anlatacağız. وَلَا تَقُمْ فِيهِ أَبَدًا Orada asla kıyama durma. Yani orada asla namaz kılma diyor Allah subhanahu ve teala. Şimdi mescit secde edilen yer demek Arapçada. Yani yeryüzü bir hadiste culetli ardı, arda mesciden ve tahura, yeryüzü bana e, mescit ve temizlik kılındı diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bütün yeryüzündeki asıl nedir? Her yerin mescit olmasıdır. Ta ki nereler burada müstesnadır? Tuvaletler, necis olan bataklıklar vesaire. Yani necasetin bulunduğu bölgeler hariç her yer asılda nedir? E, temizdir, mescittir. Ta ki o aslı izale eden bir şey gelene kadar. Yani pislik gelene kadar. Şimdi Türk toplumunda yanlış anlaşılan başka bir noktada şurası. Ben sokakta namaza dursam arkamdan bir tane yumruk yiyebilirim ya. Ne yapıyorsun? Bura pislik, burada ayakla basıyorlar falan diyorlar da. Yeryüzündeki asıl temizliktir. Ta ki necaset görene kadar. O Türkler bidatlarını geliştirip seccadeyi de öyle üretmişler yani. Ya evde bile seccade seriyorlar. Niye? Oraya işte çocuk işte bilmem şunu yapmış olabilirmiş, bunu yapmış olabilirmiş. Asıl temizliktir. Ta ki orada necaset görene kadar. Bu vesvesenin kapısını açmaktır. Şeriat bunun önüne almıştır ve vesvesenin kapısını kesinlikle açmamıştır ki şeytan bu baptan insana girip insanla oyun oynayabilir. Yani o yüzden her şeyi aslına döndürmek gerekir. Bu da nedir? Usul kaidesidir. Ben mesela abdestli miyim, abdestsiz miyim diye şüpheye düşmüşsem, eğer abdest aldığımı hatırlıyorsam abdestliyimdir. Çünkü bir asıl var, yakin var. Ne? Ben abdest aldığımı hatırlıyorum. Ama abdesti kaçırdığımı hatırlamıyorum. Bu bir şüphe. Asıl yakin bir şüpheyle ne olmaz? İzale olmaz, değişmez. Yeryüzünde de asıl nedir? Mescittir. Her yer temizdir aslında. Ta ki necaset bulaş, bulaşana kadar. Peki bu ayette hangi mesele bize zikredildi? Hani orada namaz kılma e, diye Allah'ın emrettiği mescit. O da herkesin bildiği üzere Mescid-i Dırar olan, zarar mescidi olan yer. Halbuki burada Mescid-i Dırar denen o mescitte ne pislik necaset vardı, ne de hani öyle namazı batıl kılacak, o mekanı pis sayacak başka bir e, eşya vardı. Buna rağmen neden Allah yeryüzünü temiz kılmasına rağmen Mescid-i Dırar'ın o arzını bundan Allah subhanahu ve teala istisna etti ve dedi ki e, orada namaz kılma. Allah şöyle açıklıyor. وَالَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا Onlar ki ne yaptılar? Mesciden dıraran. Bir zarar mescidi edindiler. Yani bir mescit edindiler. Amaçları orada ne? İslam'a ve Müslümanlara zarar vermek.
Ve kufran, aynı şekilde küfrün yayılması, küfre hizmet amacıyla bu mescitleri inşa ettiler. Ve tefrikan beynel mu'minin, ve Müslümanlar arasında tefrika çıkarmak, yani ayrılık çıkarmak. Fırka, çünkü fırka, fırka arttıkça ne olur? Müslümanların gücü zayıflar. Bugünkü olduğu gibi her önüne çıkan on kişi bir cemaat olur. Bugün var olduğu gibi. Neden? Tefrikalar başlamış, fırkalar, ayrılıklar başlamış. Neden? Başta bir tane e, Müslümanların itaat edecekleri bir halifesi yok. O yüzden her önüne çıkan halife oluyor. Ya bu illetten, bu hastalıktan dolayı ümmet ne yapamıyor? Bir araya gelip kafirlere karşı yek vücut saldıramıyor. O yüzden Mescid-i Dırar ilk bina eden o münafıklar da, bugünkü küfrün ehlinin ataları da, selefi de, onlar da ne yapmışlardı? Tefrikan beynel müminin, Müslümanlar arasında tefrika çıkarmak için bu mescidi inşa etmişlerdi. Ve irsaden limen haraballaha ve rasulehu, Allah'ı ve Resulüne karşı savaş açanları gözetleme merkezi kılmışlardı. Min kablu, bundan önce böyle yapmışlardı ve Allah subhanahu ve teala bu şeyin e, bu münafıkların yaptığı mescidin bu saydığımız vasıflarla zarar mescidi olduğunu bize haber verdi. Şimdi ayetin nuzul sebeplerine, tefsirlere bakıldığında, hadis kitaplarına dönüldüğünde münafıklar ne yapıyorlar? Ee, bir mescit açıyorlar. Bunu kafirlerle gidip istişare ediyorlar. Kafirler diyorlar biz Medine'ye saldıracağız, Medine'ye geleceğiz. Yalnız bizim geldiğimizi gözetlemeniz için bir gözetleme yeri oluşturun. Oradan bizim gelişimizi bekleyin diyorlar. Bu sebepten ötürü Allah ne diyor? Ve irsaden limen haraballahu ve rasulehu. Allah'a ve Resulüne savaş açanları gözetleme merkezi. Yani bekliyorlar ki onlarla bir olup Medine'nin merkezine saldıracaklar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e saldıracaklar. Daha sonra dört tane burada biz ayeti okuduğumuzda dört tane Mescid-i Dırar'ın başlıca özelliği olduğunu görüyoruz. İkinci mesele olarak. O da şu. Bir, zarar vermek. İki, küfür amaçlamak. Üç, Müslüman arasında tefrika yapmak. Dört de Allah'ın düşmanlarını gözetlemek için yapılması gerekir. Yani bu dört vasıf Mescid-i Dırar'ın vasfıdır. Peki alimler nerede ihtilaf etmişler? Alimler şurada ihtilaf etmişler. Eğer bir mescidde bir mescitte bu dört özellikten bir tanesi varsa Mescid-i Dırar olur mu? Yoksa dördünün birlikte bir mescitte toplanmasıyla mı o mescid Mescid-i Dırar olur? Bir grup demişler ki sadece bir tanesi olması yeterlidir. Ki cumhur da demişler ki dört vasfın da o mescitte toplanması gerekir ki ne olsun orası? Mescid-i Dırar olsun demişler. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tabi e, rivayetler var. Taberi bunu rivayet, rivayet etmiş.
Senedi her ne kadar zayıf da olsa ayetin nuzuluyla çelişkili olmadığı için, diğer rivayetlerle de mutabık olduğu için zikrediyoruz bu rivayeti. E, münafıklar gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e diyorlar ki Tebük gazvesine çıktığı zaman biz işte uzaktayız, zayıfız, Medine'nin dışındayız, gelemiyoruz biz. Biz bir mescit yaptık, orada da namaz kılmak istiyoruz. Ya Resulallah döndüğümüzde bize şey yapar mısın? Ee, bize namaz kıldırır mısın? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki Tebük'e gazveye gidiyoruz, geri dönelim, ben gelip namaz kıldıracağım orada. Peygamberin haberi yok. Münafıklar bu niyetle yapmışlar. Amaçları bu. Tabi bilmiyor. O da gaybı bilseydi zaten haşa. Yani uluhiyet iddiası bu küfürdür. O da ancak Allah'ın ona bildirdiği kadarıyla e, gaybı bilebilirdi. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, Medine'ye yaklaştığı sırada, tam varacağı sırada, varmadan az bir vakit önce e, diyor ki Allah ona vahiy indirdi diyor rivayette ve Allah bu e, münafıkların halinden bahsetti ve Resulullah orada namaz kılmadı. O yüzden فَلَا تَكُمْ ف۪يهِ ebeda, asla orada namaz kılma diye Allah Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ne yaptı? Emretti. Yani münafıklar ümmeti bölmek, ümmeti parçalamak, ümmeti işte yerlerinden etmek için, gücünü zayıflatmak için ümmetin böyle bir yola başvurmuşlardı. Bu da bize şunu gösteriyor. Ee, şimdi neden ben bu meseleyi anlattım? Çünkü babın başlığı neydi? Allah'tan başkası için kurban kesilen bölgelerde Allah'a kurban kesmenin yasaklanması. Yani Allah'a kurban kesilemeyeceği babıydı. Öyle değil mi? Mescit normalde nedir? Mescit aslında namaz kılınan Allah'ın ibadeti kabul ettiği yerdir. Ama mescid-i dırarda namaz kılınca sen Allah'a da kılsan ne oluyor bu sefer? Mescid-i dırarı meşrulaştırmak olduğu için orada namaz yasaklanmış oluyor. Nereye bağlamaya getiriyorum? Şuraya bağlamaya getiriyorum. Şimdi bu o dönemdeki şeydi. Hükümdü, fetvaydı. Bugün asrımızda vakıayı nasıl biz değerlendireceğiz? Bugün Müslümanların mescitleri yok. Mescitler kafirlerin elinde. Yani zamanında bunlar şey üzerine esas edilmiş olabilirler. İnsanlar Allah korkusundan e, kalkıp mescit yaptırmış olabilirler. Ki Allah diyor ki müşriklerin e, Allah'ın mescitlerini imar etmeleri onlara yakışmaz diyor. Yani Allah'ın mescitlerini müşrikler imar edemezler. Biz biliyoruz malum bir şey ki bu halk müşrik. Bu halk değil, yeryüzü halklarının hepsi müşrik. İlla rahimehullah, Allah'ın rahmet ettikleri onların içinden çekip kurtulmuşlar. Peki Müslümanlar bu mescitlere yani nasıl davranacaklar, nasıl bakacaklar? Bu mescitler bu dört özelliği taşıyor mu? Fihi nazar. Yani burada içtihat var, burada bakış var. Allah içtihatla isabet eden tarafa kıyamet günü iki ecir, hata eden tarafa da bir ecir verecektir. Bu içtihadi bir meseledir. Öncelikle Müslümanların bunu bilmesi lazım. İkinci nokta, peki nedir Mescid-i Dırar'ın ulema katındaki yeri? İbnül Kayyum Rahimullah diyor ki Zadül Mead'da Mescid-i Dırar içinde Allah'a ortak koşulmaya çağrılan mescittir. Yani bir imamın mescidi Allah'a ortak koşmaya çağırıyorsa orası mescid-i Dırar'dır. Orada namaz kılınmaz. İmam orayı yakar yıkar diyor İbnül Kayyum rahimehullah. Bu tabi onun görüşüdür. Bu da onun içtihadıdır ki ekseri ulema onun dediğini dememişler. Yani bir mescidin imamı e, kafir oldu diye, insanları küfre çağırdı diye bir mescit şey olmaz. E, küfür mescidi, dırar mescidi olmaz. Peki ayette bahsedilen şey nedir peki bu mescitteki asıl nedir? Neyin üzerine esas edildiğidir. Yani o mescidin ilk yapılırken küfür üzerine mi yapıldı yoksa iman üzerine mi yapıldığı önemlidir. Bir yerin mescidi dırar olup olmaması meselesi. Mesela Müslümanlar bir mescit bina etmişler, kafirler o beldeye saldırmışlar, o mescidin maliki olmuşlar, o mescide kendi imamlarını koymuşlar mesela. Daha sonra da Müslümanlar bu beldeyi fethetmişler, tekrar cami ellerine geçirdiklerinde burada dırar mıdır diyecekler yoksa imamını mı değiştirecekler? Tabii ki sadece imamını değiştirecekler. Burası dırar olmaz. Peki günümüz camileri zaten e, mesele burada. E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, laik demokratik devleti Osmanlı'nın e, tarihi boyunca yaptığı caminin kat ve kat daha fazlası cami yapmıştır. Zaten adamların din gibi bir derdi yok. Yani amaç zaten dolmayan camileri arttırıp yani sadece Hristiyanların yaptığı gibi ibadet kilise yapılır gibi bir din anlayışını insanlara aşılamak. İkinci nokta, velev ki Osmanlı'da yapılan mescitler olsun, Osmanlı'nın Osmanlı'nın da bunu tevhid üzere bina ettiği burası da başka bir tartışma meselesidir ki Osmanlı hiçbir zaman tevhidin bayraktarlığını yapmamış, aksine tevhidin düşmanı olmuştur. Aksine tevhidi yok etmek için elinden geleni yapmıştır. Müslümanları kesmiştir, katletmiştir. Müslümanların devletini yıkmıştır Osmanlı Devleti. Bunlar Osmanlı'nın kendi resmi kaynaklarında mevcuttur. Bazıları bize diyebilir ki siz aşırısınız şöyle böyle. Onlar onları geçsinler. Kendilerine selefi diyorlar. İşte biz İbnül Kayyum okuyoruz, İbn-i Teymiye okuyoruz. Bir de bize İbn-i Baz, İbn-i Useymin gibi alimleri biz tekfir ediyoruz. Biz onları zaten Müslüman görmüyoruz da. Bunları tekfir ediyoruz diye bize kızıyorlar, diyorlar biz İbn-i Baz'ı seviyoruz, İbn-i Useymin'i. O İbn-i Baz ve İbn-i Useymin'in şey verdiği, tezkiye yazdığı Suud Devleti'nin şu anda resmi okullarında, devlet okullarında okutulan lise kitaplarında Osmanlı'nın kafir bir devlet olduğu ibareleri apaçık bir şekilde vardır zaten. Yani bunu İbn-i Baz deyince harici olmaz, biz deyince harici oluruz. İki, Osmanlı'nın kadiyesi nedir peki bu meselede? Osmanlı'nın meselesi şudur. Bursa'da Osmanlı kütüphanesinde var olan bir kaynak var. Eddevletul Osmaniye muftara aleyha. Kendisine iftira atılan Osmanlı Devleti adında bir kitap var. Ve bu kitapta Osmanlı Devleti niye yazdırmış? O dönemde Muhammed İbni Abdülvahhab'la torunları Osmanlı'yı tekfir edip Osmanlı'ya karşı savaşınca bunlar da Osmanlı şeriat devletidir diye kendi alimlerine savunma kitabı yazdırmışlar. Halka dağıtmak üzere. O kitabın adı da bu. Kendisine iftira atılan Osmanlı Devleti. Ve o kitapta açık, çok Bariz naslarla, bariz sözlerle diyor ki Osmanlı Devleti Bektaşilik, Nakşibendilik, Alevilik, Ceylanilik ve benzeri bütün tarikatları desteklemiştir. Maddi manevi bunların yayılması için eline gelen her şeyi yapmıştır diyor. Yani bunlar Osmanlı Devleti'nin kendi ağzıyla yazdığı itiraflardır yani. Bunlar, bu saydığımız tarikatların hepsi de bizim itikadımıza göre nedir? Müşriktir. Bunlar şirk üzeredir. Şirki yeryüzüne yaymaya çalışan insanlardır. Osmanlı şirki desteklemiştir. Bırakın tevhidi desteklemeyi. O yüzden bir takım insanları yok işte bilmem kaçtan önce yapılan camiler bilmem kaç o seneyi bilen var mı? bin dokuz yüz bin dokuz yüz yetmişleri mi söylüyorlar? altmış bin dokuz yüz elli Ha, yirmi üçten sonraki camiler ve Cumhuriyet'ten önceki camiler de bir tasnif de yani akıl götürür bir tasnif, akıl götürür bir ayrım değildir yani.
yirmi üç.
Sonuç itibariyle tekrar söylüyorum, bu içtihat meselesidir. Altını kırmızı kalemle çizerek söylüyorum. İsabetli olan tarafın Allah subhanahu teala kıyamet günü e, isabet ettiği şeyde onlara iki ecir, hata edenlere de bir ecir verecektir. Bu benim şahsi kanaatimdir. Alimlerin sözlerinden vardığım nokta bugünkü mescitler mescid-i dırardır. Yani sokakta, çimde, taşta kılmak, oralarda kılmaktan daha hayırlı, daha evladır. Bakın asla tekrar döndürüyorum. Normalde biz babı neyle attık? Niye buraya geldik? Allah'a kurban kesilmesi nerede yasaklanmış? Müşriklerin Allah'tan başkasına kurban kestikleri yerde kurban kesmek yasaklanmış. Amaç ne? İllet ne? Ya bu hükmün bir illeti var. O da müşriklerle ibadeti karışmasına engel olmak. Yani müşriklerle bir ibadetin yapılmasına engel olabilmek. Bugün bu asıl, bu topluluktaki asıl şirkse, bunlar müşrikse bize düşen beraattir. Her türlü ibadetlerinde, ibadethanelerinde, her yerlerinde onlardan beri olmak ki İslam dininin aslı da nedir? Budur. Ne diyor Şeyh Abdurrahman? Ecma'al ulema mine's-selef vel halef. Seleften ve haleften, yani geçmiş ve daha sonra onların yoluna güzellikle tabi olan insanlardan. Hepsi icma ettiler ki alimlerin. Mine sahabeti ve tabi'in, sahabeden ve tabiinden ennel mer'i la yekunu muvahhiden illa bitecerrudi mineşşirkil ekber ve mimmen fealehu. Bu icmasıdır alimlerin naklettiği. Kişi şirkten ve şirki yapandan beri olmadıkça muvahhid olamaz diye ehli sünnetin hepsi imamları ittifak etmiştir diyor. İcma etmiştirler diyor. Bu alimlerin kitaplarında naklettiği İslam tanımıdır. Öyleyse bize düşen de şirkten ve şirkin ehlinden her türlü gücümüz yettiği oranda mekanlarından, ibadetlerinden teberri edip uzaklaşmaktır. Burada kıyasın da, sahih kıyasın da muteberliği görülür. Burada hani ulema arasında kıyas işte hüccet midir, delil midir, değil midir derken e, sahih kıyas hüccettir. Yani sahih kıyas makbuldür ulemanın yanında. Çünkü onun aslı da zaten Kur'an ve sünnettir. Yani kafadan bir hüküm getirilmez. Tabi kıyas farik denen mesele var. Hani alakasız kıyaslar, bunları zaten hiçbir ulema muteber saymamış. Ve alimlerin kıyası reddettikleri kıyas da budur yani. Kıyas maal farıktır. Hep o sözler onlara ne yapılmıştır? Hamledilmiştir.